Permütasyon kombinasyonda soru çözmeye devam. Bakalım. Nerede kalmıştık? Bunu yapıyor idik.
33.
32.
Ha bu bitti. Bu 5 bölü 8.
5 bölü 8 bulmuşuz bunun cevabını. Hemen şuraya 5 bölü 8 yazalım. Ve 33. soruya geçelim. A 1, 2, 3, 4, 5, B 1, 2, 5, 6, 7 kümeleri veriliyor. B kümesinden bir eleman seçildiğinde bu elemanın A kümesinin elemanı olmama olasılığı kaçtır diye soruyor bize.
3 eleman ortak.
Şimdi elemanlar ortak olan elemanlara bakalım. 1, 1, 2, 2 ve 5, 5 elemanları ortak. İstenen durum tüm durum dedim. Şimdi istenen durum aşağıda olacak olanlar ne? B kümesi tüm durumda 1, 2, 3, 4, 5. Doğru değil mi? 5'in birlisi tüm durum. B kümesinden bir eleman seçildiğinde. Doğru. B kümesinden bir eleman seçildiğinde
Ha evet 5'in birlisi.
5'in birlisi. Ne istiyor bizden? A kümesinin elemanı olmama olasılığı ne? Şimdi A kümesi 3 ve 4 var.
3 ve 4 var sadece.
O zaman 2'nin birlisi. O da 2 bölü 5 oldu. 34. soruya bakalım. A ve B bağımsız olaylar olmak üzere PA 3 bölü 4, PB 4 bölü 5 ve A birleşim B kaçtır diye soruyor bize. Nasıl yapıyorduk bu sorularda? Şu formülü kullanıyorduk. P A birleşim B, A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi A kesişim B diyor idik. Burada biliyorum A neydi? 3 bölü 4 artı 4 bölü 5 eksi
3 bölü 4. 4 bölü 5. Bağımsız olaylar olduğu için orası.
bu ikisinin çarpımı şeklinde. 3 bölü 4, 4 bölü 5 şeklinde yazıyor idik.
Hı hı.
5'e 4 ile genişlettim. 15 artı 16 eksi 12 bölü 20. 19 bölü 20 bu sorudaki doğru cevabımız olacak.
Şimdi geldik diğer soruya geçiyoruz. 35. soruya. A ve B ayrık olmak, olaylar olmak üzere. Ayrık olay demek birbirinden bağımsız. Yani iki tane ayrı küme birbirine bağımlı değil. Bu 1 bölü 6 P A birleşim B'yi soruyor. Ayrık küme olduğu için PA artı PB'dir. Bunların bir kesişimi olmaz. Öyle değil mi? O zaman hemen geldim.
Hı hı.
PA kaç? 1 bölü 6. PB kaç? 1 bölü 3. Bunu 2 ile genişlettim. 3 bölü 6 o da eşittir 1 bölü 2 olacak. Bir torbada 5 sarı, 3 mavi ve 1 yeşil misket vardır. Bir torbada 5 sarı, 3 mavi, 1 yeşil misket vardır. Rastgele seçilen 3 misketin üçünün de aynı renk olma olasılığı kaçtır? Şimdi birinci durum.
Tüm durum 9'un üçlüsü.
Tüm durum ama burada iki tane şey var, ihtimal var. Ya sarı seçebilirim ya mavi seçebilirim. Doğru mu? Yeşil seçme, 3 tane yeşil seçme şansım yok. Tüm durumum 9'un üçlüsü. Dedim ki ben üçünü de sarı seçme ihtimalim olasılığımda. 5'in üçlüsü. Veya yine 9'un üçlüsü 3 sarıda 3 maviden 3'ünü seçme ihtimalim. Eğer yeşil olsaydı yeşilde de ihtimal yapacaktım ama yeşilden bir tane o ihtimal arasına girmiyor. O zaman 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 9 çarpı 8 çarpı 3 7 çarpı 2 1 artı 3 bölü 9 8 7 3 2 1. Şöyle bir inceleyelim. Şu 3 şu 3 götürdü. Şuradan 2 geldi. Burası 10. Ondan sonra şöyle sadeleştirerek gidelim. Şu 3 şunu götürdü. Şu da şunu götürdü. 4, 12. 7 ile çarptım. 80, 10, evet 84. Paydamız 84. 3.
11, 11 bölü 84.
Aynen öyle. 11 bölü 84 doğru cevabımız.
37. sorudayız. 3 farklı mektup, 7 farklı posta kutusuna aynı kutuya birden fazla mektup atılmaması şartıyla kaç farklı şekilde atılabilir? Şimdi şöyle 3 tane mektup çiziyorum.
Hepsi birer tane posta kutusuna gidilecek değil mi?
Öyle diyor sanki, değil mi?
Ya birden fazla mektup atılmaması.
3 farklı mektup, 7 farklı posta kutusuna birden fazla mektup atılmaması.
Aynı kutuya atıyorum iki tane atamazsın.
O zaman birinci mektubu 7 posta kutusunun 7'sini atabilirim. Doğru değil mi?
Ya bu şey gibi 7 3 basamaklı farklı rakamlardan oluşan soru gibi.
Aynen öyle. Bunu buraya attım. Geriye 6 tane kaldı. 6 tane kutuya şunu atabilirim. Geriye 5 kutu kaldı. Bunu atabilirim. Yani permütasyon alıyorum. 7'nin üçlü permütasyonunu almış oluyorum. O da 7, 6, 5, 30, 210. Bu sorudaki doğru cevap.
Ha, aynen. Güzel.
A 3, 4, 5, 6 ve B 5, 6, 7, 8 kümeleri veriliyor. Yüzler ve birler basamağı B kümesinden, onlar basamağı A kümesinden seçilen 3 basamaklı ve rakamları tekrarsız kaç farklı sayı yazılabilir? Çok tatlı bir soruya benziyor, bakalım.
Şimdi ortak elemanları bir çıkarmak lazım önce. Ya ben ilk başta onlar basamağından başlayayım.
5 ve 6 ortak.
B kümesini yerleştireceğim. Tek ya hocam.
Şimdi dediğine katılıyorum.
Pardon, A kümesinden başlayacağım yani, özür dilerim. Tam tersini söylemiş.
Şimdi şöyle yapalım.
B, B, A. Yüzler birler basamağı.
Burada ben iki durum olduğunu görüyorum. Bakalım sen iki durum olduğunu görecek misin?
İki durum mu?
Yüzler basamağı ve birler basamağı B kümesinden. Yüzler ve birler basamağı B kümesinden.
Tek durum yok mu burada?
Sanki iki durum gibi geldi. Biri de biri bir deneyeyim bakalım da. Yani şurası A kümesinden olacak.
A kümesinden.
Şuralar B'den olacak.
Geri kalanı B'den.
Aklımda.
Ve rakamları farklı.
Ve rakamları farklı olacak. Şimdi şuradan gelelim. Eğer ben buraya A kümesine dikkat et. Evet, çak. İki durum var. A kümesinden buraya 5 6 gelebilir bak.
A kümesinden. Ya da
Tamam, şimdi ben de şimdi gördüm.
3, 4 gelebilir. Eğer 5, 6 gelirse şuraya 5, 6'yı getirirsem geriye ne kaldı? B kümesinden 7, 8 gelebilir. 7, 8 veya şuraya ne gelebilir? Aynı şekilde A kümesinden onlar 3 hane gelebilir. Şimdi tamam. Tamam bulduk. Bak. Şöyle gösteriyorum. Şuraya mutlaka bir iki tane gelecek. Buraya 5, 6 geldiğinde, 5, 6'dan herhangi biri geldiğinde şuraya 3 tanesi. Birini burada kullandım. 3 rakam geldi. Buraya da 2 rakam geldi. Artı buraya 3, 4 geldiğinde şuraya 6, 7, 8 gelebilir. Buraya eğer 3, 4 geldiğinde 3, 4'ü koyduğumda buraya da 5, 6, 7, 8'in herhangi biri gelebilir. Yani o zaman burası diyelim ki buraya 5 koydum. Buraya 3 koydum. Buraya 6 koydum. Çok güzel. 4, 2, 3, 3.
2, 3. Aynen.
Yani benim yazılacak sayılarım bunlar.
4, 12.
2, 2'nin 4, 3 ile çarptım 12.
12 artı 24, 36.
Artı burası ne? 24. Toplam 36. Çok güzel bir soru. A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları kullanarak 3 basamaklı 300'den büyük 5 ile bölünebilen rakamları farklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi 0 varsa Muhammed, burada iki durumu ayrı ayrı düşüneceğiz. Anladın mı? 0 sonda ya da 5, 0 ve 5 sonda şeklinde düşüneceğiz. 300'den büyük. 5 ile bölünen rakamlar farklı. Kaç sayı yazılabilir? 3 basamaklı. Şu 3 basamaklı 1, 2, 3 yazdık. 1, 2, 3 bunu da yazdık. Şimdi benim 5 ile bölünebilmesi için şu son hanenin 0 ve 5 olması lazım.
0 ya da 5 olması lazım.
Doğru değil mi?
Bir 0 halini bir de 5'li halini mi
Şimdi önce 0 ve 5'i burada düşündüğümde düşünüyorum.
alacağız?
0 ve 5'i burada düşünüyorum. Ne gelebilir? Buraya iki tane durum gelebilir. 0'ı kullandım ve 5'i kullandım. Yani ikisini de kullandıktan sonra şuraya 4, şuraya
Yanlışınız yok mu şu an?
Bir yerde yanlış var, bir dakika.
300'den büyük olacak ya. İlk başta yüzler basamağını yazalım.
300'den büyük olacak. Evet, 300'den büyük olacaksa 3 ve 4 gelebilir. Buraya maksimum.
Aynen.
Çünkü 3 ve 4 5'i kullandığımda 3 ve 4 gelebilir. Doğru değil mi? Peki burada ne olur?
Ben 3 yazdım. 3 farklı, ben 3, 4, 5 gelebilir diye yazdım. Çünkü 0 da gelebilir ya hocam sona.
Şimdi tamam, onu bak daha sonra yazacağız.
0 gelirse 3.
Tamam bak ben nasıl yapacağım biliyor musun? 0 5'in geldiği durumu yazacağım. Sonra 0'ı koyacağım. 5'in de buraya gelme ihtimalini yazacağım. Şu an 3 ve 4'ü yazdım.
Tamam.
Şuraya 2 tane gelebilir. Geriye de 4 tane buraya gelebilir. Bak 5 geldi.
Ben 0'ın geldiği olasılığı buldum. 24.
Şimdi süpersin. Geldik buraya.
3, 4, 2.
Şuraya 0 geldi. Buraya 5 geldi. Şuraya da 4 tane rakamın istediğini koyabilirsin. O zaman 1, 1, 4.
Hmm. Başa niye 5 yazdınız?
Şimdi şurada 3 ve 4'ü kullandım ya. 5 ile bölünebilen bak 0, şöyle 5'i söyleyeyim. 300'den büyük. Ben burada 5'i kullanmadım. 5 burada varsa olabilir mi? Olmaz dedim. Şöyle düşün. Soruyu şöyle anlatalım. Buraya 5 koyduğumda buraya 5 gelebilir mi Muhammed? Gelmez değil mi? 3 ve 4 gelir.
Gelemez.
3 ve 4. 3 ve 4 geliyorsa 2 tane, geriye 4 tane kaldı. Ama buraya 0 kesin koyduğumda buraya 5 kesinlikle gelir. Doğru mu?
Hı hı.
5 gelirse 0, ikisi kesin 4. 2, 4'ün 8, 16.
E hocam,
Hadi kafa patlatalım. Bu soru çok güzel.
cevapta da 20 yazıyor da şimdi ikinci olasılıktan bahsediyorum. İlkinde sıkıntı yok, onu anladım.
İlkinin ikincisinde
Oraya 3, 4 ve 5 yüzler basamağına nasıl gelemiyor? Ben onu çözemedim.
şimdi burada kullandım zaten 3 ve 4'ü. 3 ve 4'ü burada kullanmadım mı? 3 ve 4 ile yazılacak.
Rakamları.
3 ve 4 ile yazılacak sayıları burada yazdım.
Ha, tamam hocam, anladım şimdi.
5 ile yazılabilecek sayıları buraya bıraktım. Aa, cevap varmış aşağıda.
Hocam 40'tayız.
Ha. Şimdi hangisinde var cevap, hangisinde yok merak ettim.
<laughs> Sadece 7.
40.
sayfada var.
Altı katlı bir binanın dış cephesi 5 farklı renkten en az ikisi kullanılarak boyanacaktır. Ardışık katlar farklı renkle boyanma koşuluyla bina en çok kaç farklı şekilde boyanabilir? Şimdi
Bu sıralama değil, değil mi? Bu seçme.
değil. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat. Şimdi beş farklı renkten en az ikisi kullanılarak boyanacak. En az ikisi. Yani sarı, mavi burada kullandım. En az ikisini kullanmak zorundayım. Tamam mı? Şimdi beş farklı renkten en az ikisi. Geldim buraya. Sarıyı burada kullandığımı düşünüyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Sarıyı burada kullandığımda 5 rengin 5'ini de kullanmış oluyorum. Doğru mu? 5 renkten 5'inden bunu kullanmış oldum. Şimdi aşağıya geçtim. Bir alt kata geçtim. Sarıyı kullanamazsın diye. Aynı renkler olmayacak. Doğru mu?
Doğru.
Mavi kullanmak zorundayım. Sarıyı kullanamadığım için 4 renk kullandım. 5 renkten 4'ünü düştüm. Tamam mı? Geçtim. Burada kırmızı kullanacağım. Şimdi aynı renk mavi, buraya kırmızıyı kullanacağım burada. Örnek veriyorum. Maviyi kullanabilir miyim? 5 renkten. Kullanamam değil mi?
Hayır. Ama sarıyı kullanabiliriz.
Tamam. Sarı devreye girdi. 4 tane kaldı. Çok güzel bak. Yakaladın yani. Hep bir tane azaltarak geliyorum. Nasıl olduğunu göstereyim. Kırmızı, sarı, mavi, kırmızı, yeşil ve bir tane de başka bir renk söyle. Farklı bir harf olsun.
Mor misal.
M var ama farklı bir harf söyle.
Ne? <laughs> Hocam yeşil dedik.
Renklerde hep gri olsun.
Gri.
Tamam. Şimdi sarıyı kullandım. Alt katta sarıyı kullanamayacağım. Dört renk kullandım. Bir alt kata geçtim. Burada neyi kullandım alt katta? Maviyi kullandım. Sarı açıldı. Maviyi kullanamıyorum. Doğru mu? Burada kırmızıyı kullandım. Kırmızıyı, mavi, sarıyı kullanamıyorum. Sarı kilitlendi, mavi. 4, 4, 4 şeklinde geliyor. Yani bir açılıyor. Bu sınav sorusuydu zaten. TYT'de geçmişte bir sınav sorusunun aynısı bu. O zaman 5 çarpı 4 üzeri 1, 2, 3, 4, 5.
0, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı iki rakamı aynı olan kaç sayı yazılabilir? Bir düşün bakalım.
Kümesinin elemanlarıyla. Üç basamaklı iki rakamı aynı olan. Tamam. Ya hocam atıyorum yüzlerle onlar basamağına sadece 3 ve 3 gelecek. Yani birer tane rakam gelebiliyor yani.
Hı. Ya öyle, öyle nasıl anlat?
Doğru anlatabildim mi?
Bir, şöyle bir söyle bakalım.
Atıyorum yüzlerle onlar basamağına yalnızca birer tane rakam gelebiliyor. Yani atıyorum ikisi de 3 olsun.
Böyle yazacaksın. Öyle mi?
Yani geri kalanı da iki rakam aynı olan demiş.
Bir rakamı aynı olan. İşte şunun gibi bir şey yazacaksın. Yani 3, 0, 0 da yazabilirsin.
1, 1, 6. Ha, aynen.
Yani yazabileceğin sınır yok ki burada. Bir düş.
6 çarpı 6 mı oluyor?
Bilmiyorum kaç tane. Şimdi öncelikle rakamları farklı kaç sayı yazabiliriz? Rakamları farklı.
6 faktöriyel mi oluyor?
Yani bizim şeyimiz ne olmalı ona bir bakalım. Nasıl yazabileceğimize bir bakalım. Kaydı durdurdum. Şimdi bu sorunun temel çözüm şekli senin biraz önce kaydı durdurduğumda söylediğin cümlelerle çözülemez. Çözülme şansı yok. Neden yok? Çünkü çok fazla ihtimal ve çok farklı şekiller düşünür. Ben bu soruyu çözerken 3 aşamalı düşünüyorum. 1. Tamamen rakamları farklı. Artı 3 rakamı aynı. Artı ya da 2 rakamı aynı şeklinde düşünmem lazım. Şimdi benden istenen durum ne? Bunu istiyor. Doğru mu? Ben tüm durumdan, yani tüm yazılabilecek rakamlardan şunları çıkartırsam, bunu elde eder miyim?
Şöyle söyleyelim.
Gelir. Yo yo, anladım.
Hemen göstereyim. Nedir yavrum? Şimdi yazılabilecek rakam kaç burada? Rakamları farklı edilmediği için. Yüzler basamağına 5 rakam yazabilirim. Geri kalanlara 6, 6 yazarsam 6 kere 6 36. 36 çarpı 5'ten 180 adet rakam 3 basamaklı sayı yazıyorum. Şimdi geldim ikinci aşamaya. Şunu ve şunu buradan çıkartırsam iki rakamla yazılabilecek sayıları bulurum. Rakamları farklı olması demek ne demek? 1, 2, 3. Buraya 5 rakam yazılabilir. Buraya yazılan 0 haricindeki bir rakamı sildim. 5 buraya yazdım. 4 buraya geldim. 5 5'in 25. 25 çarpı 4 100. Peki rakamları aynı kaç sayı yazabilirim? 3, 3, 3 yazabilirim. 4, 4, 4 yazabilirim. 5, 5, 5, 6, 6, 6 ve 7, 7, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buraya yazarım. Doğru mu? Demek ki üçü de aynı olanlar.
3 rakam var mı?
3'ler, 4'ler, 5'ler, 6. 3 rakam aynı. Şu ikisini topladım. 100 artı 5, 105 tane E. İki rakamlı aynı olanlarda 180 eksi 105 yaparsak 75 tane olur.